Sevgili dostlar merhaba. Yaşamda her şeyin bir sonu var. Her yolculuk biter. Hayatın kendisi de sonludur ve günün birinde yaşam yolculuğumuz da biter. Tabii ki seks de bitebilir. İnsanın cinselliğe olan yaklaşımı ya da isteği de azalabilir ya da bitebilir mi acaba? İşte bugün bu videoda bunu konuşacağız. Acaba gerçekten seksüel arzumuz, cinsel isteğimiz biter mi? Seks ne zaman biter diyeceğiz. Hemen dönüyorum psikoterapist Doktor Cem Keçe'ye. Hocam merhaba.
Merhaba.
Cinsel istek biter mi? Seks hayatımızdan gerçekten de tamamen çıkabilecek bir şey mi? Unumuzu eledik, eleğimizi astık diyebileceğimiz bir şey mi seks?
Bu seksin tanımıyla alakalı. Eğer seksi penis vajina birlikteliği gibi bir aktivite indirgersek mutlaka biter. Çünkü erkekte bir damar problemi olur, prostat problemi olur, hormonal bir problem olur, kadında menopoza bağlı vajinal atrofiler olur. Seks biter. Eğer sadece penis vajina birlikteliğini seks olarak algılıyorsak. Ama seksi sevişme, yakın olma, temas etme, ruhsal, zihinsel, duygusal, bedensel ve enerjisel bir aktivite olarak görüyorsak ilk nefeste başlar, son nefeste biter. Aslında cinselliğin tanımı, seksin tanımında bütün her şey yatıyor. Ve ben el ele tutuşmayı da seks olarak görürüm. Koyun koyuna yatmayı da seks olarak görürüm. Birlikte duş almayı da seks olarak görürüm. Öpüşmeyi de seks olarak görürüm. Çünkü Sigmund Freud'un dediği gibi önce ağızla başladı haz, sonra anal bölgeye transfer oldu haz, sonra genital bölgeye transfer oldu haz, sonra bütün bedene yayıldı haz, sonra bütün ruhumuzu ele geçirdi, bütün zihnimizi, bütün duygularımızı ele geçirdi ve bizi bir enerji topuna dönüştürdü aşk. İşte seks böyleyse hiç bitmez. Demek ki her şey tanımıyla alakalıdır. Biz seks tanımında anlaşamıyoruz. Çünkü seksi biraz pornodan öğreniyoruz. Seksi biraz yalan yanlış hurafelerden öğreniyoruz. Seksi bir skor gibi yavan bir tanım yapıyoruz ve birbirimizi zorluyoruz.
Çok yavan bir tanımı var seks.
Öyle olunca bitiyor tabii ki. Ve her şeyi kirlettiğimiz gibi seksi de kirletiyoruz. Ve partnerimizi küstürüyoruz. Partnerimize eziyet ediyoruz. Ondan uzaklaşıyoruz. İsteklerimizi yerine getirmedi diye şiddet uyguluyoruz. İsteklerimizi yerine getirmedi diye aldatıyoruz. Çünkü bunların hepsi seksin tanımını yanlış anlamakla ilgili. Mesela şöyle bir laf olabilir mi? Milli olmak diye.
Çok utanç verici.
Tabii ki. Yani bunu sanki Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti gibi algısıyla bir erkeğe bunu yüklerseniz bu adamın seksi bugün bitmese yarın bitecektir.
Ama bir kadın da işte çocuk yapmayı kadın olmak anlamında algılarsa dişiliğini orada gömer. Yani kadının bir kere o dişi enerjisini serbest bırakmayı öğrenmesi, sevgiyle açılması, nur gibi parlaması ve kendisini partnerine, sevgiye, şehvete teslim etmesi, bunlar muhteşem şeylerdir. Bunu yapan bir kadının seksi hiç bitmez ki. Ama menopoza girdim, unumu eledim, eleğimi astım diyen bir kadın için biter. Andropoza girdim, artık benim penisim sertleşmiyor eskisi gibi diyen bir adam için biter. Ama el ele tutuşmak, sarılmak, göz göze bakmak, öpüşmek bunlar asla bitmez. Yan yana uyumak asla bitmez. Ama biz bunu sevişmek olarak algılamadığımız sürece bir gün biter. Mehmet Akif'in dediği gibi yarın ya da yarından yakın bir sürede biter. Ama bitmemesi için seks değil, sevişmeyi ön plana almamız gerekiyor.
Şimdi burada şöyle bir şey var hocam muhtemelen. Yani her cinsel yakınlaşmayı insanlar sonrasında koitle, yani penis vajina birlikteliğiyle eş anlamlı hale getiriyor. Oysa ki siz hep 7 kez dokun, bir kez öp, bir kez seviş, bundan bahsedersiniz. Aslında dokunmanın gücünden ya da temas etmenin çok daha erotize etkilerinden bahsedersiniz. Fakat birçok insan için aslında o dokunma hemen sonrasında sekse dönüşecek gibi bir algı var. Neden böyle?
Çünkü böyle koşullandık. Böyle olduğuna inandırıldık ve böylesini normal gördük. Aslında bugün bizi dinleyen seyircilerimiz cinsel isteksizlik yaşıyorlarsa temel sebebi budur. Pek çok sebebi var ama en temel sebep bu. Çünkü her öpüşme, her sarılma, her dokunma sekse giderse insanlar birbirine dokunmuyor. Mesela kadın kötü bir gün geçirmiş. Kocasına sarılmak, onunla biraz koyun koyuna uyumak, o sırada saçının okşanmasını istiyor. Ama erkek bunu karım seks istiyor algıladığında kadın onu itiyor. Bu sefer erkeğin kafası karışıyor. Bunu yaptığına göre seks istiyordu, niye şimdi beni itti falan. Ya da bir erkek gerçekten o gün öpüşmek istiyor. Partnerine sarılmak istiyor, elini tutmak istiyor. Kadın bak gene seks istiyor deyip kaçıyor. O nedenle her dokunma, her öpüşme, her temas sekse giderse bu en büyük cinsellikten soğuma sebebi. Bizim sloganımız dernek olarak zaten 7 kere dokun, bir kere seks yap. Ya da seks. Zaman zaman sevişmek her zaman. Biz bunları niye söylüyoruz? Seksimiz bitmesin diye. Ama bunlar olmadığında, temasın büyüsünü kaçırdığımızda ve her şeyi penis vajina birlikteliğine odakladığımızda problem yaşıyoruz. O nedenle biz cised olarak yeni tabirler ürettik. Mesela alternatif orgazm teknikleri.
Penis vajina birlikteliğine alternatif orgazm teknikleri. İşte bunun içine erotik masajı koyduk, partnerbasyonu koyduk, tantra masajını koyduk, harem ağası tekniğini koyduk, muso tekniğini koyduk, vibratör kullanımını koyduk. Pek çok şey koyduk. Böylece koita alternatif üretelim istedik. İşte bu alternatiflerin en güzeli de teması keyifli ve muhteşem hale getiren mindful dokunuş, mindful sohbet ve mindful seks.
Şimdi seksi konuşmak da aslında çok önemli bu noktada. Çünkü yakınlığı kurabileceğimiz belki de en önemli araçlardan biri seksüel konuşmalar, sexting yapmak ve bunlar da seks dışı aktiviteler. Hatta uzak mesafe ilişkilerinde özellikle çok besleyici ifadeler. Bizim CİSED'de metaseks adı altında paylaştığımız da bilgiler bunlar. Yani biraz açıkçası bu cinselliği yani sadece penis vajina birlikteliğinin ötesine taşıyabilmek için ilişkiyi de herhalde dinamiklerinde güçlendirmek gerekiyor.
Tabii ki, çünkü önce ilişki sonra seks. Önce sevişmek sonra seks. Seks bir sonuçtur. Seks bedenle yapılan bir aktivitedir. Ama sevişmek beş bedenle yapılan bir aktivitedir. Seks bir gün biter ama sevişmek hiçbir zaman bitmez eğer bizim deminki söylediğimiz tanım gereği yapılacaksa. Yoksa cinsel organlarla aktiviteli olan her şeyin sonu vardır. Ama biz istiyoruz ki seks bizim şifa kaynağımız olsun. Eğer bu dediğimiz noktada yapılırsa şifa kaynağıdır. Seks ilişkimizin koruyucu şövalyesi olsun. Çünkü sağlıklı seks, mutlu seks, mindful seks aldatmaya karşı koruyor. Psikosomatik hastalıklara karşı koruyor. Aile içi şiddete karşı koruyor. Mutsuzluğa, depresyona, anksiyete krizlerine karşı koruyor. Yani seksin gerçekten mucizevi ve şifa verici bir yönü var. Biz bundan faydalanalım istiyoruz. Bu yönüyle bakarsak hiç bitmesini istiyoruz.
Ve seks aslında bir yaşam enerjisiyle, libido enerjisiyle de bağlantılı ve libido dediğimizde akla sadece seks de gelmemeli. Çünkü üretkenlik ki bunun içerisinde sanatsal ya da bunun içerisinde farklı farklı pek çok üretim mekanizması da var. İnsanın seksüel enerjiyi sadece herhalde dönüştürmesi gerekiyor. Belki koitten, penis vajina birlikteliğinden daha öte başka başka şeyleri üretmeye de yönelebilir. Biraz burada özellikle seksin yaratıcı düşünmeye ya da ilham almaya yönelik etkilerinden de söz eder misiniz?
Şöyle, gerçekten libido yaşam enerjisi demektir. Ve bunun kendini gösterdiği en güzel alanlardan biri sekstir. Ama seks dışında da libidoyu dışa vurmak mümkün. Mesela bir ressam tutkuyla resim yaptığında, bir sanatçı tutkuyla şarkı söylediğinde, bir heykeltıraş tutkuyla heykel yaptığında, mesela Cem Yılmaz stand-up yaparken kendinden geçercesine önce kendisi gülüp eğlendiğinde o da sekstir.
Bir tür orgazm aslında.
O da bir orgazmdır. Çünkü yaşam kendini gösteriyordur. İşte libido budur. Bunu her alana yaymak çok önemli. Ve biz bunu başardığımız zaman O zaman her şey güzel. Bunu başaramadığımız zaman her şey yavan. O zaman ne yapıyoruz? Başka kapılarda, yanlış yerlerde dolaşmaya başlıyoruz. Tutku, şehvet yaşamın can suyudur. Bunlar yoksa insan zaten yok demektir. Her şey tutkulu. Mesela bir kadın tutkuyla yemeğini yapsın, çok lezzetlidir. Tutkuyla yapılan kek bile çok güzeldir. Her şeyi aşkla, tutkuyla, şehvetle yaptığımız zaman o libidodur. O libidonun mutlaka verdiği bir orgazm olur. Ama biz bunu sadece cinselle indirgemememiz gerektiğini de altını çizdik.
Şimdi her şey seks değil aslında. Seks her şeyle bağlantılı ama seksin, daha doğrusu libidinal enerjinin dokunduğu çok fazla şey var. Sosyal yaşamımızda ya da üretkenliğimizin açığa çıktığı her yerde. O halde seksüel enerjiyi öldürmek, onu yok saymak herhalde bir insanın kendine yapabileceği en büyük zarar olacak. En büyük kötülük olacak.
Kesinlikle şunu da söyleyelim. Lütfen seksi araya sıkıştırmayın. Hayatınızı sekse göre yaşayın. Bu da sloganımız olsun.
Kamu spotu gibi oldu. Hayatınızı sekse göre yaşayın. Evet, bu videoda genel itibariyle cinsel enerjiden, seksin ne zaman, nasıl bitişinden değil dönüştürülmesi gerektiğinden bahsettik. Sizler de görüşlerinizi lütfen bizlerle paylaşın. Görüşmek üzere.